Son e, bir aydır yaptığımız mahalle gezilerinde, esnaf ziyaretlerinde vatandaşlarımızdan içinde bulundukları ekonomik krizin onları artık iyice darboğaza soktuğunu, neredeyse nefes almalarının zorlaştığı yönde çok fazla serzeniş alıyoruz.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, bir Aralık iki bin yirmi üçten itibaren kentteki konutlarda kullanılan suyun metreküp fiyatına yüzde otuz indirim yapılacağını söyledi.
Vatandaşın durumunun da ne kadar zor olduğunu, ne kadar açmazda olduklarını hep yaşayarak görüyoruz. Önümüzdeki hafta on yedi Kasım'da bir olağanüstü meclis yapmaya karar verdim. Bu olağanüstü meclisin tek gündemi olacak su fiyatları ile ilgili yeni bir karar alacağız. Ve bir Aralık'tan itibaren de su fiyatlarımızı yüzde otuz azaltacağız vatandaşlarımız için.
Gürkan bugün düzenlediği basın toplantısında vatandaşların ekonomik krizden etkilendiğini ifade etti. Gürkan, alınacak kararla bir Aralık'tan itibaren iki bin yirmi dört yılında da su fiyatlarının aynı rakam üzerinden devam edeceğini aktardı.
Evet, enflasyon bizi de çok zorluyor. Edirne Belediyesi olarak çeşitli finans kaynakları bulmaya çalışıyoruz. Piyasada para yok, kredi yok. İşte biraz arsa satmaya çalışıyoruz ama mevduat faizlerinin yüksekliği nedeniyle o da çok mümkün olmuyor. Ama buna rağmen Edirne Belediyesi olarak, halkın belediyesi olarak, Edirnelilerin seçtiği insanlar olarak arkadaşlarımızla yaptığımız değerlendirmelerde bu kararı aldık. Vatandaşa ulaştırdığı su, konutlarda kullanılan su, meskenlerde kullanılan suyun fiyatı bugünden itibaren sabitlenecek, yüzde otuz azaltılacak ve bir Aralık'tan itibaren iki bin yirmi dört yılında da yirmi bir Aralık'ta da bütçe meclisimiz var. Bu yeni fiyatlarla iki bin yirmi dört bütçesini yapacağız ve iki bin yirmi dört yılında da su fiyatları bu rakam üzerinden olacak. Herhangi bir artış yapmayacağız. Peki, halihazırda bir ile üç metreküp arasını, üç metreküpe kadar olan suyu meskenlere on üç nokta altmış bir kuruştan veriyorduk. on üç lira altmış bir kuruştan veriyorduk. yüzde otuz indirimle vatandaşlarımız bir ile üç metreküp arasındaki suya metrekübüne bin litresine dokuz lira elli iki kuruş ödeyecekler. Yine ikinci kademe dediğimiz dört ile on iki metreküp arası e, suyumuzun şu andaki mesken fiyatı on altı lira seksen altı kuruş. bir metrekübünü, bin litresini on altı lira seksen altı kuruştan veriyorduk. Bu da on bir lira seksen kuruşa düşürüyoruz bunu.